Arkadaşlar sarı kızımız şu anda bahçede yavrularına bir şeyler yediriyor arkadaşlar. Jilet ahalisi de o tarafta. Bili bili bili. Gel. on tane civcivimizle yolumuza devam ediyoruz. Maşallah diyelim. Civciv sayımız on arkadaşlar. Civciv sayımız dokuz değil on oldu. Bilmiyorum nasıl oldu ama on bir yumurta koymuştuk. iki tane yumurtayı eski videolarda görebilirsiniz arkadaşlar. iki yumurtayı attık. Geriye kaç yumurta kaldı? Geriye dokuz tane yumurta kaldı. Peki bu bir yumurta bir civciv nereden geldi? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kara civcivimiz var. iki tane sarı civcivimiz var. on yumurta nasıl oldu acaba? Şeye de baktık. Yani önceki gibisinden baktık ama on bir yumurta yani. on iki değil. Hani sonradan sarı kız mı yumurtladı? Yoksa o bir tanesi iki tane iki tane attığımız yumurtalardan bir yumurta e, oluşacak mıydı? Sonradan mı yumurtladı? Bilmiyorum. Ama bayağı bekledik. üç dört gün bekledik yani çıkımdan sonra. Ee, şey olmadı yani.
Çıkmayınca biz de ne bilelim. Ben de saymadan dokuz, iki tanesini attığım için dokuz tane civ-, civcivimiz var zannettim. Evet ki on tane civcivimiz varmış maşallah. Allah artırsın. Gel Jilet gel. Bili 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 bili. Jilet ve ahalisi de o taraftalar. Evet, hava güzel oldu o zaman. Sarıkız ve yavrularını böyle dışarı çıkartıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınımıza katılan arkadaşlardan teşekkür ediyoruz. İlk defa canlı yayın açtım arkadaşlar. Nasıl oluyor diye. Jilet gel, Jilet gel. Bili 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 bili. Arkadaşlar buralarda bayağı kedi var. Kedilerden çok korkuyorum. Çünkü birkaç sefer e, saldırmaya şey yaptılar yani. Bundan dolayı biraz korkuyorum. Arkadaşlar bir de şeyi merak ediyorum. Bu civcivlerin cinsiyeti. Heh, ne oldu kızım? Cinsiyeti şimdiden belli olur mu acaba? Yani herhangi bir kanadına bakmadan. Şöyle kanatları uzun olan tavuk mu oluyordu? Şunda biraz sanki bir halsizlik var. Bir değişik. Böyle biraz çekmiş kendini sanki bu civcivimiz.
Evet arkadaşlar, şu anda civcivlerimiz iyiler. Bir tanesi biraz kırgınlık var sanki üzerinde. Ama diğerleri iyi maşallah. Arkadaşlar deneme amaçlı bu canlı yayınımızı açtık. Ee, bakalım hoşumuza giderse tekrarlayabiliriz. Daha değişik şeylerle. Şimdilik herkese iyi günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kedi mi geldi? Jilet. Sen miydin? Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.